Kahraman Bagatır Yarışması'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki de 10 senedir <laughs> okçuluk camiasındayım. Şu an Ege Okçuluk Spor Kulübü adına yarışıyorum. Ve beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum.
Peki okçulukta iyi bir yere gelmek için nelerden fedakarlık ettin?
Yani öncelikle özel hayattan fedakarlık ediyoruz. Onun dışında tabii ki de çok uzun bir süreç alıyor çalışmalar. Bu süreçte en başta dediğim gibi özel hayat, aile, arkadaşlıklar, başka şeyler, bunların hepsinden fedakarlık ediliyor.
Lütfen dikkat.
Çünkü fedakarlık etmeden başka türlü başarı şansı çok düşük.
Takım kaptanları atış kulesinde toplanalım.
Peki TOF bilişimden öncesi ve sonrasını nasıl yorumlarsın?
Takım kaptanları lütfen atış kulesine.
Muhakkak federasyonun bu şekilde bir kurumsallaşma çabası gerçekten etkili ve olumlu yönde etkiliyor bu bizi.
Attention please. All team captains are waited on the DOS desk.
Her anlamda faydası çok fazla.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, Kahraman Bagatır Yarışması'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ece Karakaya, Antalya Akdeniz Okçuluk Eğitim Spor Kulübü.
Peki açık hava sezonunun ilk yarışması, senin bu sezonki hedeflerin nelerdir?
Benim hedefim her zaman kendimi geçebilmek, kendimi geliştirebilmek. Böyle yani başka bir hedefim yok.
Okçulukta TOF bilişimden önce ve sonrasını nasıl yorumlarsın?
Bu röportajlar falan hoş yani. <laughs> Ne bileyim, güzel oldu bence ya. Canlı skor falan böyle internette hoş, güzel, beğendim.
Teşekkür ederiz. Merhaba, Kahraman Bagatır Yarışması'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdullah Bilge Amarat, Akdeniz Okçuluk Spor Kulübü'nün sporcusuyum. 5 yıldır yapıyorum bu sporu.
Peki açık hava sezonunun ilk yarışması, senin bu sezonki hedeflerin nelerdir?
Evet, açık hava sezonunun ilk yarışması benim hedeflerim. Kendimi geçebilmek, daha büyük başarılar yapabilmek, en yüksek yapabildiğim en iyi şeyleri yapabilmek.
Peki okçulukta TOF bilişimden öncesini ve sonrasını nasıl yorumlarsın?
Tabii bu şeyler güzel oldu. Bilgisayardan anında öğrenebiliyoruz. Daha kısa sürede bilgilere ulaşabiliyoruz. Kendi yerimizi daha iyi öğrenebiliyoruz. Hani güzel oldu bence, iyi oldu.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Merhabalar, Kahraman Bagatır Yarışması'na hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Deniz Smartaş, 5 yıldır bu okçuluğu, yani okçuluk sporunu yapıyorum. Antalya'daki Akdeniz Okçuluk Eğitim Spor Kulübü'nde sporuma devam ediyorum.
Açık hava sezonunun ilk yarışması. Sizin bu sezonki hedefiniz nedir?
Eğlenmek, güzel bir yarışma geçirmek. O kadar yani.
Peki TOF Bilişim'den öncesini ve sonrasını nasıl yorumlarsınız?
TOF Bilişim güzel oldu bence. <laughs> Yani güzel bir şey yaptılar. Röportajlar falan eğlenceli, aynı zamanda da izledikçe gülüyoruz falan o şekilde. Güzel yani.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.